Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım AutoCAD öğrenme serüveniniz çok keyifli gidiyordur. AutoCAD öğrenmeyen kalmasın diye başladığımız bu serimizde ikinci videomuzda karşınızdayım. Bu serimizin ilk videosunda hatırlarsınız ki basit bir line çizimi çizmiştik. Yani şunu yapmıştık. Burada işte line komutunu görmüştük. Çizim yapıp çizimleri silmeyi görmüştük. Ekrana bir resim eklemeyi görmüştük. Bunun üzerinden bunun bir tık daha üstü olan, daha doğrusu şöyle diyeyim, zor değil fakat bunun bir üstü böyle biraz daha çizimler falan var. Biraz daha karışık bir çizimle bugün karşınızdayım. Yeni bir dosya açarken sol tarafta New diyorduk. New'e bir defa tıklayalım. AutoCAD'i ilk açtığımızda yukarıdan Insert sekmesine bir defa tıklıyoruz. Daha sonra Attach'a bir defa tıklıyoruz. Bugünkü örneğimize çift tıklayalım şöyle. OK diyoruz. Resim ekleme işlemini şöyle yapıyorduk. Ekranda bir yere bir defa tıklayıp mouse'umuzu bırakıyorduk. Şöyle mouse'umuzu çekip bir tıklama daha yapabiliriz. Fakat bu scale'ini biraz değiştireceği için bir enter diyorduk. Bakın şu anda resim neredeyse görünmüyor. Şurada ama çok küçük bir şekilde görünüyor. Böyle olduğunda, yani şöyle ekranda çok uzak olduğumuzda çizimden, yani şu anda mesela çizim nerede tam bilmiyoruz. Mouse'umuzun orta topuna ard arda iki defa tıkladığımızda şöyle çizimi ekrana ortalıyoruz. Şimdi bu çizimin scale'i, yani o büyüklüğü küçüklüğü uygun mu? Onu tam kararlaştırmak için şurayı baz alalım. Yani şuradan şuraya kadar bakın 100 birim vermiş. Bir tane 100 birimlik line parçası çizelim. Bakalım çizimimiz doğru mu gelmiş, yanlış mı gelmiş? L'ye bastık, Space'e bastık. Şöyle 100 birimlik bir tane çizgimiz var. Evet, bakın şu anda görüyoruz ki baya baya küçük gelmiş resmimiz. Normalde şu line parçası bakın sonuna geldim 100 birimken bizim şu kısmı 100 birim olması lazım. Yani şuradan şuraya kadar. Ama resmimizin scale'i o kadar küçük gelmiş ki şurası biraz bozulmuş. Böyle bir durumla karşılaştığınızda şöyle resmi seçin. Daha sonra şöyle sağ alttan veya sol üstten hiç fark etmez. Şöyle bir yerinden tutun çekin. Bakın üst tarafı 100 birimdi. Şöyle mouse'umuzda bakın mouse'umuzun topuyla böyle ileri geri gidiyoruz. Şöyle ekranda bir defa tıklayıp yine mouse'umuzun topuyla bırakmadan şöyle hareket ettirebiliyoruz. Şöyle büyütüp şurada bir defa mouse'umuzun sol tuşuyla tıklıyoruz. Şöyle yapmış olduk. Yani hemen hemen aynı oldu. Tabi şimdi line parçamız şuradan şuraya kadar. Ama bizim normalde 100 birim şuradan şurasıydı. Ya şurası çok küçük olduğu için hiç gerek yok şu anda daha fazla küçültüp büyütmeye. Hemen hemen aynı olması yeterli zaten. Yani çizim biraz mantıklı olsun diye. Line parçamızı seçtik. Delete'e bastık, sildik. Şimdi resmimizi şöyle ekledik. Hemen resmimizi inceleyelim. Bir önceki örneğimizde söylediğim gibi bize öncelikle bir başlangıç noktası lazım. Ben bu örnekte şu sol üst noktadan başlamak istiyorum. Bakın şuradan başlayacağım. Ne yapıyoruz? Buradan 15 birim sağ tarafa. Bakın şöyle sağ tarafa gidiyoruz ve bu yukarıda verilmiş. Daha sonra şöyle aşağı ineceğim. Bu aşağı olan birim de şurada verilmiş. 10 birim. 15 sağ tarafa, 10 birim aşağı tarafa. Sonrasında 20 birim sağ tarafa yukarıda verilmiş. Sonra 10 birim aşağıya, 10 birim sağ tarafa. Bakın bu sağ tarafa giden miktar şu üst tarafta. Aşağı giden miktar da sol tarafta verilmiş. Yani şurada. Sonrasında zaten şurada yazıyor. 20 birim, 10 birim sağ tarafa. Şu noktaya gelelim.
Devamını sonra çizelim. Şunları hemen sileyim ben. Şimdi L'ye bastık, Space'e bastık. Herhangi bir yere bir defa tıklıyoruz. Şöyle mouse'umuzu oynattığımızda bakın tıklama yaptık. Mouse'umuzu bıraktık, oynatıyoruz. F8'e basıyorduk ki düz bir şekilde çizgi çizebilelim. Sağ tarafa çektim. 15 Enter. Aşağıya 10 Enter. Sağ tarafa 20 Enter. Aşağıya 10 Enter. Sağ tarafa 10 Enter. Ve yukarıya 20 Enter. Daha sonra sağ tarafa 10 Enter deyip ESC'ye basıyorum. Şöyle bir çizim yapmış olduk. Şimdi kalan kısmını inceleyelim. Bakın şu anda buradayız. Buradan bakın 5 birim sağ tarafa şuraya geliyoruz. Daha sonra 10 birim aşağı tarafa. 10 birimlik kısım da şurada yazıyor. Bakın tam karşıda. Şöyle verilmiş. Yani 5 birim sağ tarafa, 10 birim aşağı tarafa. Daha sonrasında şu kısımla bu kısmı birleştiriyoruz. Şu arayı siliyoruz. Onu hemen çizelim. Unutmayalım. L'ye bastık. Bakın yeri gelmişken söyleyeyim. Bir önceki komutumuz line komutu olduğu için şu anda space veya enter'a bastığımızda bakın şu aşağıda komut satırında line komutu çıktı. Yani şu anda line komutuna girmiş olduk. Şuraya tıkladık. 5 birim sağ tarafa enter. Aşağıya 10 enter. Şöyle şunu seçelim. Bakın şurası az önce yapmış olduğumuz çizim. Şu noktasıyla bu noktasını birleştirmemiz lazım. Space'e bastık. Şuraya tıklayıp şöyle şuraya geldik. Kare ortaya çıktığında mouse'umuzun sol tuşuyla bir defa tıkladık. ESC'ye bastık. Şu iki tane çizimi seçip Delete'e bastık, sildik. Şunu da çizmiş olduk. Sonrasında tekrardan çizime dönelim. Bakın şuraya geldik. Daha sonra 15 birim sağ tarafa. Bakın şuraya geldik bu sefer. Burada da aynı şekilde sol tarafta, yani şurada yapmış olduğumuz gibi 5 birim sağ tarafa, 10 birim yukarı tarafa gidiyoruz. Bakın 10 birim burada verilmiş. Hemen sağ tarafında. 5 birim de zaten yukarıda verilmiş şurada. Daha sonra bu noktayla bu noktayı birleştirip şu çizgiyi yapıyoruz. Şunları siliyoruz. Sonrasında 15 birim sağ tarafa şuraya geldik. Aynı sol tarafta olduğu gibi sağ tarafta da 5 birim sağa, 10 birim aşağı gidip şu kısmı birleştirip şunları siliyoruz. Şöyle bunları hemen silip çizimi yapalım. Şimdi L'ye bastık, Space'e bastık. Son noktaya geldik, bir defa tıkladık. Sağ tarafa çektik. 15 Enter. Sonrasında yine sağ tarafa çektim. 5 Enter. Yukarıya 10 Enter. Şimdi ESC hiç basmaya gerek yok. Şu anda bakın şurada az önce çizmiş olduğumuz kısım. Şuraya gelip şurada bakın kare ortaya çıktığında bir defa tıklıyoruz. ESC basıyoruz. Şu ikisini seçip Delete'e bastığımızda siliyoruz. Daha sonra L'ye bastık, Space'e bastık. Şu noktaya gelip bir defa tıkladık. Sağ tarafa çektik. 15 Enter. Daha sonra yine sağ tarafa 5 Enter. Aşağıya 10 Enter. Sonra şöyle çektim. Şurada kare ortaya çıktığında bir defa tıkladım. ESC'ye bastım. Şu iki tane parçayı seçip Delete'e bastım, sildim. Şöyle bu çizimi yapmış olduk. Sonrasında bakın şurada işler biraz daha kolaylaştı çünkü düz çizgiler var sadece. Şu noktaya geldik ya, buradan 15 birim aşağıya, 30 birim sol tarafa, 10 birim aşağıya. Bakın şuradaki 10 birim şuradan geliyor. 20 birim sağ tarafa, 10 birim aşağıya. Bundan sonra şu kısım zaten aynı şekilde. Bakın buradan buraya 10 birim çiziyoruz. Şurada verilmiş. Sonra sol tarafa 10 birim çiziyoruz. Burada verilmiş. Şu kısımları birleştirip şu iki tane çizgiyi siliyoruz. L'ye bastık, Space'e bastık. Şu noktaya gelip bir defa tıkladıktan sonra aşağı çektik. 15 Enter. Sol tarafa 30 Enter. Aşağıya 10 Enter. Sağ tarafa 20 Enter. Aşağıya 10 Enter. Mouse'umuzun orta topuyla tutalım şöyle. Biraz yukarı taşıyalım şurayı, böyle yapalım. Tamamdır. Şimdi ne yapıyorduk orada? 10 birim aşağıya Enter. Sol tarafa çektik 10 Enter. Sonra geldim şurada kare ortaya çıktığında bir defa tıkladım. ESC bastım. Şu iki tane parçayı seçip Delete'e bastım, sildim. Bakın şu noktaya geldik. 20 sol tarafa, 10 birim yukarı tarafa, 10 birim şu karşı tarafta verilmiş. Buradan 20 sol tarafa, 10 birim aşağıya, 30 birim sol tarafa. Sonrasında devam ederiz. L'ye bastım, Space'e bastım. Şu noktaya bir defa tıkladım. Sol tarafa çektim. 20 Enter. Yukarıya 10 Enter. Sol tarafa 20 Enter. Aşağıya 10 Enter. Sol tarafa 30 Enter. ESC'ye bastım. Şu noktaya gelmiş olduk. Bakın şu noktadayız şu anda. Buradan 10 birim sol tarafa aşağıda verilmiş. 5 birim yukarı tarafa şurada verilmiş. Sonra şurayı birleştiriyoruz. Şu iki parçayı seçip siliyoruz. Şurayı hemen silelim. Hatta şurayı da inceleyelim. Zaten çizim bitti sayılır. Şu noktaya geldikten sonra şurayı mouse'umuzla direkt birleştirebiliriz. Eğer birleştirme yapmazsak da zaten sol tarafta ölçüler verilmiş. Bakın şu kısım 55 birim baştan sona. Şurası 5 birimse geriye kalan 50 birimdir. Zaten burada hepsi verilmiş. 30, 10, 10 daha 50 yapar. ESC bastım. Şunları sileyim. Sonrasında L'ye bastım, Space'e bastım. Şu noktaya geldim. Bir defa tıkladım. Ne yapıyorduk? 10 birim sol tarafa, yukarı tarafa 5 Enter. Daha sonra geldim şurada. Kare ortaya çıkması lazım. Kare çıktığında bir defa mouse'umla tıklıyorum. ESC'ye basıp çıkıyorum. Şu ikisini seçip Delete'e basıyoruz ve siliyoruz. Sonra L'ye bastım, Space'e bastım. Bu noktadayız ya, şuraya bir defa tıklıyoruz. Şöyle mouse'umu çekiyorum. Dediğim gibi son noktaya gelip bir defa daha mouse'umla tıklıyorum. ESC basıyorum. Komuttan çıkıyoruz ve çizimimizi bitirmiş oluyoruz. Yani ben hem çizerken hem anlatırken bu örnekler olur, diğer örnekler olur, derslerimiz olur. Çok zevk alıyorum. Umarım siz de zevk alıyorsunuzdur. Umarım sizlere bir faydam dokunuyordur. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bu seriyle ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani sıfırdan anlattığım için acaba size faydası oluyor mu olmuyor mu gibisinden fikirlerinizi çok merak ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.